Hey, who's that? It's me, the pond. Oh, how are you? Good. That's sad. They're actually harmless. Today's topic, ecosystem. Come, let me tell you all about it. Zoom in. Ecosystem is a community of living organisms
Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir nokta var. Ekosistem bir döngü içerisinde. Üreticilerden tüketicilere doğru tek yönlü enerji akışı ile olan bir sistemdir ve canlı ve cansız çevre arasındaki ilişkiyi kapsar.
along with their natural
Şimdi kurbağa zıplayacak, arıyı yiyecek
habitat and the non-living components of their environment.
gibi tek taraflı.
This network of living and
Yani aslında şöyle bir mantık var. Arı da kurbağayı yer mi? Yemez. Mantık o. Çok aç kalması lazım vesaire, o ayrı. Ya genel olarak tek yönlü olduğunu gösteriyor burada. Onun mantığını veriyor.
non-living components in a given area is known as an ecosystem. An ecosystem could be a pond, could be your house as well. And some believe that our
Şimdi ekosistemi sınırlandıramazsın diyor. Bir taşın altında olur, bir evin altında olur, bir binanın içinde olur. Terk edilmiş binada bir, orada bir ekosistem yaşam olabilir. Onu sınırlandıramazsın diyor. Her yerde olur diyor.
Earth is an ecosystem too. Ecosystem includes two major components, biotic and abiotic
Şimdi ekosistem canlı ve cansız çevre arasında oluşur diyor. Yani canlılar biyotik, cansızlar abiyotik. Banko soru. Kesinlikle geliyor. Soru bankanızda mevcuttur. Canlı ögeler, cansız ögeler, ekosistemle alakalı soru geliyor. Bir bakalım.
components. Abiotic component elements of the system, such as air,
Evet. Ee, şey olmuyor ya. Neyse.
eco
Şöyle yapalım. Videoya devam edelim. Gençler ben buradan bahsedeyim. Vakit kaybetmeyelim. Yani canlı ve cansız çevre arasındaki ilişkiye biz ekosistem diyoruz. Birazdan maddeleri bahsedeceğim. Evet. Şimdi bunu kastetmişti o. Sol tarafta canlı ögelerimiz var. Bitkiler, hayvanlar, mikroorganizmalar. Sağ tarafta cansız ögelerimiz var. Su, oksijen, karbondioksit. Bir de organik maddelerimiz var. Yağ, protein, karbonhidrat, vitamin. Bu organik maddeler özellikle arkadaşlar fotosentez üretimiyle olan bölüm. Fiziksel etmenler var. Güneş ışığı, sıcaklık, rüzgar, yağış. Bunlar bildiğimiz noktalar ama burada lütfen şunu dikkat. Canlı biyotik, cansız abiyotik olarak aklımızda kalsa yeterli. Şimdi geldik canlı ve cansız unsurlar da ayrılmış oluyor. Aynı şekilde ayrılmış bu kitabımızın görseli. Bunu da print screen alıp kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, organik maddeye bakalım. Canlı kökeni madde bulunan maddeler organik maddeler diyoruz. Mesela petrol bir nasıl yakıttır? Fosil yakıttır arkadaşlar. Hemen aklımıza Batman Raman Dağı gelsin. Orada bir petrol üretimimiz var. Bu da mesela bizim fosil yakıtımıza bir örnektir. Petrol özellikle şunu unutmayalım. Deniz canlılarından oluşur. Karasal canlılar oluşmaz. Deniz canlılarından oluşur. O zaman şöyle bir örnek verelim mi? Orta Doğu'da petrolün fazla olmasının temel nedeni ikinci jeolojik zamanda, Mezozoik zamanında Tetis denizinin altında kalması, oradaki balıkların ölmesiyle oluşan ve oranın daha sonra suların çekilmesiyle orada petrolün fazla olmasına neden olmuştur. Bunu bilelim. Kara canlıları petrol yapmaz. Yanlış olur ama çok fazla katkısı olmaz desek daha iyi. Algler, bakteriler, yosunlar. Bunlar zaten hatta birazdan bahsedeceğiz. Azot döngüsünde, nitrifikasyonda, denitrifikasyon çok etkili olan canlılar olacak. Bunlar da arkadaşlar bizim organiklere örnektir. Evet, etçiller var, otçularımız var. Hem etçil hem otçular var. Arkadaşlar hepçil dediğimiz var. Onlar hepçil, hem etçil hem otçul oluyor. İnsan yani. İnsan bir hepçildir. Tavuk bir hepçildir arkadaşlar. Çok ilginç değil mi? Tavuğumuz da mesela bir etçildir. İşte bitki otçuldur falan. İşte koyun da otçuldur. Şimdi bu bölüme dikkat. Şimdi biz ekosistem olarak şöyle düşüneceğiz. Genel olarak ekosistemler hareketli bir yer. Yani dinamizm hareket demek. Sürekli hareket içindeyiz. Ve sınırları sabit ve kesin değil. Daha demin de demiştik. Zaten biyomların da sınırları sabit ve kesin değildi. Çeşitli varlıklardan oluşuyorlardı. Farklı ekosistemler vardır. Su ekosistemi var, kara ekosistemi var. Bunlar bile çevrili ve zamanla ne oluyor? Değişikliğe uğruyorlar arkadaşlar ekosistem. Ya martılar normalde nedir? Etçil. Ama biz onlara simit mi atıyoruz? Evet. O zaman demek ki bunlar simite alışmış oluyorlar. Zamanla ne oluyor? Değişikliğe uğramış oluyorlar. Şimdi arkadaşlar besin zincirine baktığımız zaman şurada özellikle enerjinin organik besin halinde, yani organik besin halinde üreticilerden tüketicilere doğru azalması durumuna biz besin zinciri diyoruz. Şimdi şöyle yapalım. O zaman en fazla enerji üreticide oluyor. Çünkü ondan tüketiciye doğru azalıyorsa en az enerji ise neyde oluyor arkadaşlar? Tüketicide yani hepçilde oluyor. Şimdi burada besin zincirinin ana kaynağı güneş ışığıdır. Onu unutmayalım. Ama bir besin zincirinin mekanizması fotosenteze bağlıdır. Nasıl? Evet, şöyle bir örnek vardır orada. Klorofil bitkiler var. Yeşil renk veren bu bitkiler. Mineral ve besin maddelerini, yani suyu ve karbondioksit gibi inorganik elementleri güneş ışığıyla görüyorsunuz. Güneş ışığıyla beraber oksijen ve karbonhidrata dönüştürür. Biz bu olaya ne diyoruz? Fotosentez. Burada özellikle fotoperiyot dediğimiz şiddet çok önemli. Yani güneşlenme süresinin uzunluğu çok önemli. İkinci bölüm ise güneşin şiddeti arttıkça, yani açı büyüdükçe fotosentez hızlanır. Bu notu al. Fotosentezde güneş ışığının açısı arttıkça şiddet ne yapar arkadaşlar? Artmış olur gençler. Ve burada özellikle iki aşama vardır. Işık bitki tarafından emilecek. Biz bunu absorbe ediyoruz. Absorpsiyon emilme demek. Ve suyun difüzyona uğraması lazım. Yani parçalanması lazım. Burada sıcaklığın rolü yok birinci aşamada. İkinci aşamada sıcaklık role girmiş oluyor. Ha, bu biyoloji konusudur gençler. Merak etmeyin. Bu T Y T biyolojiyle de bazı konularda bağlantılı.
Ee, bu arada burada zaten ben de bir biyoloji öğretmenimiz olan Gülcan Hoca'dan yardım aldım. Ee, kendisi limitimizin gerçekten en iyi hocalarından birkaç tanesinden bir tanesi. Ve buradaki en önemli noktası da bize yardımcı oldu. Size de hatta yardımcı olmuş oldu. Çok da selam söyledi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi geldik besin piramidindeki her halka, ya trofik düzey dediğimiz beslenme yüzeyi oluşturuyor. Üreticilerden tüketicilere doğru bir hareket var. Ne demiştim arkadaşlar? Bu notu yazıyoruz. Enerji akışı tek yönlüdür. Ve üreticiden tüketiciye doğru enerji yüzde on derecesinde ne yapar? Azalır. O zaman şöyle bir soru gelse mantık olarak şunu düşünelim. Arkadaşlar bir et var. Biz o eti kızarttığımızda enerjisini kaybediyoruz. Doğru mu? Enerji kayboluyor. Biz onu bir işlem yapıyoruz. Ama o eti çiğ yediğimizde yüzde doksan protein alıyoruz. Bu şekilde üreticiden tüketiciye doğru sürekli bir aktarım olduğunda enerji yüzde on yasasıyla azalıyor ve enerji akışı tek yönlü oluyor. Evet, burada görüyoruz. O zaman yılanımız var, bitkimiz var. En az enerjiyi kim alacak? Yılan. En fazla enerjiyi kim alacak? Bitki alacak arkadaşlar. Şimdi enerji akışı peki nerede gerçekleşecek? Canlılar arasında gerçekleşecek arkadaşlar. Buradaki mantık güneş ışığı birden geldi. Üreticilere geldi yani. Klorofilli bitkilere geldi özellikle. Onlar fotosentez üretti. Doğru mu arkadaşlar? Oradan sonra bizim bunu otçulumuz yedi. Şimdi üreticideki yüzde yüz olan enerji otçula geldi. yüzde doksan kaldı. Sonra onu etçil yedi. yüzde seksen kaldı. Sonra en son bölümde ayrıştırıcılar kaldı. Bu şekilde ayrıştırıcılar da o üretimi ne yaptı? Döngüyü tekrarlamış oldu. O zaman burada aslan en az enerji, bitki en fazla enerji sahip olmuş oldu. Evet, çok güzel bir örnek. Şimdi arkadaşlar eğer burada maymun, e, köpek balığı maymunu avlamadan önce maymun muzu yeseydi köpek balığı daha çok enerji alacaktı. Muzu yiyemedi. Yiyemediği için de köpek balığı direkt ona saldırdı ve ne oldu? Burada enerjiyi köpek balığı azalmış oldu. Bak bu da mesela ilginç bir örnek olabilir. Evet. Burası banko sorudur arkadaşlar. Bakın hemen yazıyoruz. Besin piramidi özellikleri diye bir soru bölümü var. Banko sorudur. Şimdi arkadaşlar burada özellikle şunu söyleyelim. Saprofit dediğimiz ayrıştırıcı bölümünü görüyor musunuz? Onlar mantar ve bakterilerdir arkadaşlar. Çürükçül canlılardır. Onlar ayrıştırıcıdır. Onlar hem üreticiyi ayrıştırır hem tüketiciyi. Hepsinde bütün kademelerde ayrıştırıcı vardır. Bu sorular geliyor. Evet, unutmayalım. Besin piramidinde bütün kademelerde ayrıştırıcılar vardır. Şimdi biz üreticiden tüketiciye doğru enerji azalır dedik. Ve ikinci madde çok önemli. Biyokütle yani birey sayısı azalır. Şimdi şöyle düşünelim. Arkadaşlar bir kaplan düşünüyorsun değil mi? Düz mantıkta lan işte doksan kilo yüz kilo. Hemen bir aklına atıyorum bozkır geliyor, bir ot geliyor, çayır geliyor neyse. Lan on gram. Şimdi şöyle düşün. Dünyada kaç tane aslan var?
Kaç milyar adet bitki var? O zaman şöyle bir soru soralım burada. Yani bin kilo aslan mı daha ağır, bin beş kilo bitki mi? Tabii ki bin beş kilo bitki. O zaman daha çok dünyada bitki olduğu için ne oluyor? Biyokütle en fazla bitkide oluyor. Ama öğrenci soru çözerken şöyle yapıyor. Aa, biyokütle büyüklük aslan cevap. Mümkün değil. Patlar. Direkt soru gider. Hemen cevabı ne yapacaksın? Üretici diyeceksin. Çünkü kütle olarak zaten orada bir tanım var. Diyor ki birim zamanda toplam ağırlığa biyokütle denir. O zaman bitkiler çok fazla olduğu için biyokütle fazla. Görselde şuna dikkat ettin mi? Üretici olan yeşil üçgen taban kısmı çok geniş. O da ne demek? Onun fazla olduğunu gösterir. Şey gibi düşün, nüfus gibi düşün. O fazlalık fazlaysa biyokütle nedir orada? Fazla olmuş olur. Evet, enerji kaybı artar demiştik zaten. Zehirli madde birikimi artar. Arkadaşlar banko soru. Üreticiden tüketiciye doğru zehirli madde birikimi ne yapar? Artar. O zaman en zehirli madde birikimini kim yiyor? İnsanlar. Şöyle bir soru soralım. İnsanlar en zehirli madde birikimini yemek zorunda. Çünkü arkadaşlar hepçil. Tamam mı? Bundan dolayı o zaman biz buna çok güzel bir durum var. Şimdi mesela şöyle bir örnek verebiliriz. D T T ilaçları var. Böcek ilaçları, öldürücü kimyasal. Arkadaşlar burada önemli şöyle bir nokta var. Bu ilaçlarda özellikle böcek öldürücü zehirli madde birikimini fazla veriyorlar. Ve bu madde birikiminde böcekler ne yapmış oluyor? Ölmüş oluyor. Evet, görüyoruz mesela burada. Bu zehir en fazla etçillerde, bu D T T olan kimyasal zehir en fazla etçillerde, en az üreticilerde bulunur. Peki ben bunu niye kattım? Yine işte Gülcan hocamın sağ olsun bilgisiyle arkadaşlar T Y T biyolojide bu soru olarak gelebilir. Artı bir net getirebilir. Evet, şimdi D kitabımızda toplam biyokütle birey sayısı azalır demiştik. yüzde on aktarılabilir ve bu ekosistemde yüzde on kuralı denilmektedir. Evet, size bu iki nokta soru olarak gelecek. Bir de zehirli madde birikimi unutmayacağız. O zaman bir kısa tekrarlayalım mı? Besin piramidinin en az üretici, sonra otçul, sonra etçil, sonra hepçil. Enerji tek yönlü, üreticiden tüketiciye doğru ve yüzde on yasasında azalır. Toplam biyokütle azalır. Arkadaşlar onu unutmuyoruz. Ve birey sayısı ne yapar? Haliyle genellikle aslında azalır. Evet, şimdi geldik canların madde döngüsüne. Şimdi gençler, evet, şimdi geldik madde döngüsüne. Arkadaşlar burada şöyle bir nokta var. Özellikle şunu söyleyelim. Canlıların ihtiyaç duydukları, yani bizim şöyle yapalım. Yaşamımız için gerekli maddeleri biz döngüler sayesinde alıyoruz. Bu döngüler mesela neler? Örnek verelim karbon döngüsü. Örnek verelim oksijen döngüsü. Örnek verelim azot döngüsü, nitrojen döngü. Bu döngüler canlıların yaşamını devam ettiriyor. Eğer bu döngüler olmazsa arkadaşlar yaşayamayız. Ölürüz. Hepimiz ölürüz. Bütün canlılar ne yapar? Ölür.